Sizin hakkınız işte bu plaka arkadaşlar, bu plaka. Bunu koruyun. Bu plaka sizin hakkınız. Diyeceksiniz ki, ey hükümet, ey belediye, neyse muhatap. Sen emekli olduğunda sana dünyanın emekli ikramiyesi veriliyor. Peki ben emekli olduğumda ne oluyor? Bu benim ekmek teknem. Benim geleceğim ve benim güvencem. Gerçekten de bu plaka dışında sizin hiçbir güvenceniz yok.
Seçimden önceydi. Sayın Genel Başkan Sayın Kemal Kılıçdaroğlu bizleri ziyaret etti. Videosu var bunun. Bu videoda da az önce belirttiğiniz gibi taksicinin bedel ödeyerek, devlete bedel ödeyerek ve bu plakayı alırken de 80-100 bin lira kadar bir alım satım vergisi ödeyerek imtiyaz hakkı satın aldığını, emeklilik garantisi olduğunu, plakanın daha çok değerlenmesi gerektiğini, belediyeler size bu konuda destek olması gerekiyor. Eğer olmazlarsa gidin orada hakkınızı arayın diye bize telkinleri var.
Efendim iyi günler. Yeni Akit.com.tr ekranlarında yeniden huzurlarınızdayız. Taksicilerin temsilcilerini dinlemeye devam ediyoruz. Yayın konuğumuz Yeni Nesil Taksiciler Kooperatifi Genel Başkanı Gıyasettin Tellioğlu. Gıyasettin Bey, yayınımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ederim Taha Bey, hoş bulduk, sağ olun.
Siz de sağ olun. Biliyorsunuz İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Ekrem İmamoğlu 5000 taksi plakası kiralayacaklarını duyurdu ve akabinde de tartışmalar başladı. Genel bir değerlendirmeyle başlayalım.
Evet, şimdi efendim biz şöyle bir tespitle başlayalım. İstanbul'da, sadece İstanbul'da 17.395 ticari taksiyiz. Aynı zamanda yine Taksiciler Esnaf Odası'na bağlı 572 tane 8 kişilik taksi dolmuş aracımız var.
Evet.
Yine tahdit kapsamında 6600 tane de minibüs İstanbul'da hizmet veriyor. Yanı sıra seçimden önce Sayın Ekrem İmamoğlu'nun da desteklediği 66 bin civarında da L plaka servis aracı var İstanbul'da. Bunlar taşımacılık yapıyorlar. Taşımacılıkta ciddi bir yükü karşılıyoruz.
Evet.
Biz günlük yaklaşık bu Covid pandemi sürecinden önce 30 milyon yolculukta bütün yolcuların içerisinde günde ortalama İstanbul Valimiz Sayın Ali Yerlikaya'nın bu konuda bir tweet'i de var. 1.403.000 kişiyi taşıyoruz. Allah aşkına İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bu konudaki denetim personeli kaç kişi? Yani orada 3-4 kişi oturmuşlar kameranın başında yargısız infazlar yapıyorlar. Bunun yerine
Şimdi Sayın İmamoğlu, siz yargısız infaz diyorsunuz da bu taksi çıkışına ilişkin açıklamasında bilimsel verilere göre diyor, İstanbul'da taksi ihtiyacı artmıştır diyor.
pandemi sürecinden önce Trafiper'in trafik yoğunluk raporunda İstanbul'un trafik yoğunluğu %83 civarındaydı. Bizler taşımacılık yaptığımız iyi zamanki süreç içerisinde ciddi bir trafik sorunu yaşıyorduk. Bizim aslında araç sayımız yeterli fakat biz müşteriye gidemiyoruz. Trafikten ulaşamıyoruz. Şimdi bu pandemi sürecinde zaten işlerimiz %60 düştü. Tabii her sektörde olduğu gibi büyük şirketler artık insanları evden çalışmaya teşvik ediyorlar. Yani bu mücbir sebep. Dünyanın başında şu an böyle bir veba salgını var. Bütün devletler bu konuda evden çalışmayı destekliyorlar. Düşünebiliyor musunuz? Yani şu an taksinin yetersiz olduğunu hangi mantık kabul edebilir? Normal bir zamanda, normal bir süreçte değiliz ki. Ha, bu süreç biter. Bu pandemi süreci biter. Üniversiteler raporunu hazırlar. Bizler kooperatifler, odalarımız raporlarını hazırlar. Karşılıklı bunu ortaya koyarız. Bunun da bir yasal statüsü var. Sayın İmamoğlu'nun dediği gibi ben encümenle 5000 tane kiralık plaka veririm. Bu yetki gaspıdır. Yani her zaman demokrasiden dem vuran Cumhuriyet Halk Partisi'ne de buradan seslenmek istiyorum. Siz İBB Meclisi'nin İstanbul Büyükşehir Belediyesi Ulaşım Koordinasyon Merkezi UKM Kurulu'nun yetkisini neden gasp ediyorsunuz? Yasa çok açık. Yasa diyor ki 5216 sayılı Büyükşehir Yasası'nın 9. maddesi. Taksi sayısını UKM Kurulu belirler. Buyursunlar UKM Kurulu'na getirsin Sayın İmamoğlu. Bu sayı orada belirlensin. Yine buyursun belediye meclisine getirsin. Satış mı olacak, kiralık mı olacak, parasını kim alacak? Buna belediye meclisi karar verirsin. Bizim hukuka, devletimizde saygımız sonsuzdur. Fakat şurası çok önemli. Sayın İmamoğlu diyor ki meclisten geçmezse bu, ben encümen yetkimi kullanıp bunu 3 yıllık kiralık yapacağım. Efendim encümen yetkisi belediyeye ait taşınmazları kiralamanıza yetki veriyor. Mülkiyeti bize ait olan ticari taksileri size ortak olma hakkı vermiyor. 6750 sayılı kanunun tabi 10. maddesinde, özür diliyorum 5. maddesinde taksi hat ve taksi plakalarının taşınır mal olduğu kanunen hükme bağlanmıştır. Dolayısıyla Sayın İmamoğlu'nun encümen yetkisinde olan bir kiralama modeli değildir. Bir diğer noktada sevgili Taha Bey, Sayın İmamoğlu encümen kararıyla bunu aldı diyelim. De facto bir işlem yaptı. Bu trafik ruhsat tescilini emniyet yapacak.
Bu araçlara plakaları şoförler odası basacak. Belediye bunu yapamayacak. Dolayısıyla bizim kendisinden ricamız tıpkı seçimden önce bizlere vaadinde olduğu gibi ben taksici esnafımın yanındayım. Ne karar alırsam sizinle birlikte alacağım. Belediyede sizin bir masanız olacak. Orada oturup bunların hepsini konuşacağız. Ne otocenter, ne taksi esnafı, hiçbirinize parmak sallamayacağım. Bize vaatleri böyleydi. Biz bu vaatlerin yerine getirilmesini istiyoruz.
Vaat demişken CHP Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu da sizle bir araya gelerek haklarınızı gasp ettirmeyin, ister belediye olsun ister hükümet olsun diye bir çıkışta bulunmuş ve size seslenmişti.
Sayın Kemal... Evet. Evet Taha Bey, seçimden önceydi. Sayın Genel Başkan Sayın Kemal Kılıçdaroğlu bizleri ziyaret etti. Videosu var bunun. Bu videoda da az önce belirttiğiniz gibi taksicinin bedel ödeyerek, devlete bedel ödeyerek ve bu plakayı alırken de 80-100 bin lira kadar bir alım satım vergisi ödeyerek imtiyaz hakkı satın aldığını, emeklilik garantisi olduğunu, plakanın daha çok değerlenmesi gerektiğini, belediyeler size bu konuda destek olması gerekiyor. Eğer olmazlarsa gidin orada hakkınızı arayın diye bize telkinleri var. Videosu var. Deyin ki ey belediye, ey belediye başkanı, sen emekli olursan emekli tazminatı alacaksın. Ben emekli olunca ne alacağım? Bana bağlanacak maaş. Peki ben para yatırdım, vergi ödedim, devletime güvendim, kanunlarıma güvendim. Şimdi benim bu hakkımı bu şekilde hukuksuzca yetki gaspı yaparak dahil olmanız ne kadar doğru? Dolayısıyla Sayın Kılıçdaroğlu'nun bize söylemlerin altını biz imzalıyoruz. Kendisine teşekkür ediyoruz bu açıklaması için. Umarım Sayın Ekrem İmamoğlu da Sayın Kılıçdaroğlu'nun bu açıklamalarını dinler. Şimdi bu pandemi sürecinde Anadolu'da birçok vilayet taksicilere ciddi manada destekler verdiler. Yakıt desteği verenler oldu, eldiven, maske, dezenfektan desteği verenler oldu. Biz İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden bunları defalarca istedik. Dedik ki yani bize bu destekleri lütfen verin. Maalesef hiçbir destek vermedi. Biz bütün ekonomik sıkıntıya rağmen yine bu süreçte hepimiz için canını ortaya koyan cefakar sağlık çalışanlarımızı ücretsiz taşıdık. İETT burada yeterli hizmet veremediği için bizim de orada devreye girip sağlıkçılarımıza böyle ücretsiz, yani sokağa çıkma yasağı günlerinde ücretsiz taksi hizmeti vermiş olmamız tahmin ediyorum İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ndeki bürokratları kızdırmış durumda. Yani siz neden başınıza buyruk böyle bir şey yapıyorsunuz? Efendim biz toplu taşıma aracı değiliz Taha Bey. İçişleri Bakanlığımızın elimizde resmi yazısı var. Ticari taksiler toplu taşıma aracı değildir. Bunu da belirtmek istiyorum. Yine de bir noktada daha fikrimi beyan etmek istiyorum. Belediyemizin e-taksisi şu an bize dayatılan diyeyim. Çünkü başarısız bir uygulama. Esnaftan komisyon alıyor. Yani bizim devletimizin şu an halkımıza sunduğu hangi uygulama bizden komisyon alıyor? Devletimiz bize e-devlet uygulamasını sunuyor. İçinde harika çözümler var. İkametgah alabiliyoruz. Birçok hizmeti Taha Bey oradan alabiliyoruz. Ücret mi ödüyoruz? Ödemiyoruz. Sayın İstanbul Büyükşehir Belediyesi de taksilerdeki e-taksiden %5 komisyon alıyor. Bunu almaması lazım. Neden almaması lazım? Zaten Karayolu Taşıma Kanunu'nun 10. maddesi der ki Taha Bey, karayolu taşımacılığında komisyonculuk yapılamaz, komisyon alınamaz. Yani Büyükşehir Belediyesi burada da yine kanun tanımamazlık yapıyor. Bir hizmet verecekse belediye, biz bundan memnuniyet duyarız ama bunu kamu hizmeti olarak vermeli. Halkımız taksiye rahat ulaşabilmeli. Bizler de Taha Bey kimi taşıdığımızı bilmiyoruz. Nice emektar kaptanımız canını verdi. Gaspa uğradı. Yaralandılar, öldüler. Dolayısıyla e-taksinin teknolojisine bizim bir itirazımız yok. Evet, gelişsin, şoför için cep telefonu uygulaması olsun ve biz bunu kullanalım. Ama ücretsiz olsun. Ha Büyükşehir Belediyesi ben bunu kamu hizmeti olarak vermek istemiyorum diyorsa bizim İstanbul Taksiciler Esnaf Odası'na bunu devretsin efendim. Biz taksiciler olarak biz bu hizmeti verelim. Son noktada şunu söylemek istiyorum. 2 gündür medyada bir haber dönüyor. İstanbul taksicileri Ekrem İmamoğlu'na tepki verdiler. İstanbul'u kilitleriz dediler.
Evet.
Efendim, bu açıklamayı yapan kişi kim Taha Bey? İstanbul Taksiciler Esnaf Odası değil. Hiçbir yetkili kooperatif değil. Kimdir bu kişi? Yani bakıyoruz Otosenter'e gitmişler, bir sıradan bir esnaftan görüş almışlar ve bütün İstanbul'daki 52 bin emekçi taksicinin görüşüdür diye medyaya vermişler. Biz buradan şunu anlıyoruz.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi bürokratları bizi kavga alanına çağırmak istiyorlar. Hayır. Biz kavgaya gelmiyoruz. Biz İstanbul halkına hizmet etmekten onur duyarız, şeref duyarız. Bir hakkımız da varsa sevgili Taha Bey, bunu da hukuk nezdinde sonuna kadar koruyacağız. Ama bizim İstanbul'u kilitlemek, İstanbul halkına sıkıntıya koymak gibi bir düşüncemiz asla ve kat'a olmamıştır, olamaz da. Bakınız 3 kere taksiciler eylem yaptı son 3 yılda. Bir tanesi Mehmetçiğe destek konvoyuydu Rusya konsolosluğunda sevgili Taha Bey.
Evet.
Bir tanesi ABD konsolosluğunaydı yine silah yardımı yaptığı için ve bizi sıkıntıya koyduğu için. Bir tanesi de İsrail konsolosluğunaydı. O da Gazze'de yaptığı zulümler için. Taksici bu ülkenin,
Hepsi de beka meselesiydi açıkçası.
tabii efendim, taksici bu ülkenin en kadim esnaf grubudur. Yerli milli en kadim esnaf grubudur. Devletine yan gözle bakana fırsat vermez. Haberlerde görmüşsünüzdür. Yani askerimizi eleştiren kişileri arabasından atan taksiciler var. Bu konuda tavizi yoktur taksicinin.
Evet.
Biz devletimizin emrindeyiz, milletimizin emrindeyiz sevgili Taha Bey.
Peki. Çok teşekkür ederim. Vakit ayırdınız Gıyasettin Bey.
Ben de çok teşekkür ederim.